Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kubilay. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekiyoruz. Yanımda Kutay var.
Aslında bu ilk videomuz.
Evet. Bu World'ü kazacağız şimdi arkadaşlar biraz. Bu videoya 5 like gelirse yani böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Lütfen yani abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bu World'e gelmek isteyenler bu World'un adı şuradan baksın direkt. Gelsin. O yüzden gelebilirler arkadaşlar. Şimdi hadi.
Sonra bu world'ü güzelleştirip
Arkadaşlar sıkılırsanız videoyu biraz ileri alabilirsiniz.
Evet, kazmak çünkü biraz uzun. Ama kazdıktan sonra merak etmeyin, world'ü güzelleştirmek için eşyalar koyacağız. Ve bunu 10 ya da 11 VL satmaya çalışacağız.
Evet, ama Bu World'e evet arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz videoyu duraklatayım.
Arkadaşlar.
Biraz kazıdıktan sonra yine geleyim. Şimdi siz bam deyince video geri geldi. Başladık. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz bu world az olsa da kazdık. Bende bir hata çıktı, o yüzden şey falan kapandı telefonum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Neyse, bu videoyu belki bugün yükleyebilirim. O yüzden tetikte kalın. Belki biraz şey gittikten sonra Türkiye'de gidebiliriz.
İstiyorsanız.
İmkanımız olursa o tabii.
Ama isterseniz benim şu şeyi 2 VL'ye de satabiliriz.
Neyi?
Üzerimdeki itfaiyeci şeylerini.
Bir de arkadaşlar yorumlarda yazarsanız mutlu olurum. Örneğin siz kendi worldlerinizi yazabilirsiniz. Biz o worldlerle ilgili videolar da çekeriz.
Abi benimki çok kasıyor.
Benimki de. Arkadaşlar videoda biraz kasma olabilir derken internete bir şey oldu. İnternete bir şey oldu. Atıldım. Ben atıldım.
Ben atılmadım.
Geliyorum ben. Arkadaşlar inşallah. Ya oradan nasıl doğdum ya ben? Ya neyse. Evet, bug'da kalıyor arkadaşlar. Bizim internetimiz bir düzelsin, biz geri dönüyoruz. Ya da bu videoyu burada noktalayalım. Hepinize bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın, hoş kalın.